Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FNAF oynuyoruz. Benim ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Tanım azıcık sesi açayım. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım aşağı odaman. Odaman. Help Bandit. Freddy Fazbear. Kör oldum. Aslında ben bu kadar şey olacağım tam. Evet. FNAF'tayız. Evet. Hiçbir şey yok. Acık sesini açayım dur. Enerji, hiç enerji harcamamaya çalışacağım. Hiç enerji harcamamaya çalışacağım. Çok az harcamaya çalışacağım. İnşallah elektrik gitmez. Yok burada. Öbür tarafta yok. Hadi. Bir şeyler olsun ya. Kıpırdadın acık. Acık kıpırdadın yahu. Yoklar. Oğlum nerede bunlar? Hala oradalar. Yoklar. Neyse. Çok sert bastım ya. Bir dakika lan. Oha lan, am diyor, ne diyor? Tamam, kıpırdan olacak. Yok hiçbir şey. Dalga mı geçiyorsun? Oğlum hadi lan. Kaç saattir bekliyorum? Kıpırdan azıcık ya. Bu arada bu serinin birinci bölümü. FNAF 2'yi de oynayacağım. Bak 2'yi de oynayacağım bak, şaka yapmıyorum. Oğlum power'ım 77 kadar. 2'yi de oynayacağım. 3 bok gibi ama onu da oynarım hadi. Night 1'deyiz bir de. Hadi oğlum bir hareket biraz. Sesi full kıstım bu arada korkmamam için. Yine de korku falan oynarım. FNAF'ı asla bitirmeyeceğim bu arada. Oğlum bu bak yok, dalga mı geçiyorsun? Bir de bu videoyu gece çekiyorum, inşallah bir şey olmaz.
Oha bu ne? Power left'e bakın. <laughs> Tamam yeter artık. Bir an gittikleriniz konuşamam. Ben gittiklerini zannettim. Oğlum çok sıkıldım hadi ya. <gasps> Chica! Chica! Chica bak seni var ya. Senin yanında olsam var ya. Yok kimse yok. Yani Chica vardı az önce. Chica gelmişti buraya. Yok kimse oğlum, dalga mı geçiyorsun? Ha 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 benden kaçın lan benden, korkun benden. Görüyor musunuz? Korkak Chica çünkü. Aa saat 4 olmuş lan. Abi şu pervane duramaz mı? Şu pervane, şu lanet pervane. Oo Chica nerede? O Chica mıydı? Bonnie miydi? Bonnie mi oradan geliyordu? Kim bu? Az önce ben büyük ihtimal yanından <laughs> baktım ama görmedim. Çok büyük bir ihtimal var oradan. Kamerayı açtım ama görmedim. Bak her an her yerden Bonnie ve Chica gelebilir. Bonnie miydi? Bilmiyorum ki o. Bonnie'ymiş tamam. <laughs> Eminim artık bu galiba. Oraya çok yakından bakmalıyım. Oo, <laughs> çok korktum lan. O gitti mi? Ah. Yok hala. Oğlum nerede bu? Mediği için.
Chica geri dönmüş lan. Şu an saat 5, o yüzden <laughs> bilerek yapıyorum bunu. Evet, bütün enerjiyi %1'e kadar getireceğim. Evet, aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle. Hiç jumpscare yemeden bir konuşamadım. Hiç jumpscare yemeden bitiriyorum lan galiba. Oğlum hadi. Evet. Evet. İşte bu. İşte bu be. İşte bu. Tamam, Night 2. Hadi bir night daha oynayak, sonra kapatak. Çok azıcık oyuncu mu? Hemen saat 3'te bırakacağım. Çok uzun sürüyor çünkü. Kayıt 10 dakika oldu ama. Bak mute kaldı ya ama ben duymuyorum çünkü sesi full kıstım bu arada. Orada Chica vardı, onu gördüm. Bak Chica. Beni sinirlendirme, beni getirtme oraya. Oradaki noob mu noob'a benzet. Ama Freddy neden hiç ayaklanmıyor? Hareket etmiyor. Freddy hep böyle. Oğlum çok iyi oynuyorum lan. Ben çok iyi oynuyorum galiba.